Arkadaşlar selam. Karantina günlerinde boş durmayalım dedik. Motorum Pulsar NS 160. Külbütör kapağından çok az terleme yapıyordu. Ona bir conta uygulaması yapayım dedim. Onu açmışken internetten araştırdım. Bizim motorlara ait, NS 160'a ait subap ayarı videosu yoktu. Hem onu çekeyim dedim. Nasıl senteye getirilir onu da göstereyim. Başlayalım. Şöyle ben motorumu söktüm. Bunu zaten herkes söker. O yüzden bu videoyu paylaşmak istemedim uzun olmasın diye. Arkadaşlar üstten şöyle bir görüntüsü var. Bizim külbütör kapağını açtığımızda. Şimdi sente ayarında şöyle göstereyim. Şurada bakın bir tane çentik var. Ondan sonra şu egzantrik dişlisinin arkasında bir T işareti bir de çizgi var. Onu da şu aradan göstereyim. Şöyle. Şuradan. Evet. Bakın orada T var. Bir de çizgi var. O çizgi o arkadaki çentikle tam eşit noktaya gelmesi lazım. Burada da odaklayabilirsek şöyle size göstereyim. Bakın burada da bir T işareti olacak. Şöyle. Bir de çizgi olacak yanında. Bakın orada bir çizgi var. O çizgi de şu içerideki ok işaretiyle, şuradaki ok işaretiyle aynı noktaya gelmesi gerekiyor. Bu konumdayken bakın T harfi şu sağ tarafta kalıyor. Ucu gözüküyor. Yani bu 3 gösterdiğim nokta bir araya gelirse motorunuz senteye gelmiş oluyor. Sente ayarı yaparken de şunları gevşetiyoruz. Şuradaki somunlar var. 9 numara tutuyor bu somunları. Ondan sonra emme için 0,05 şöyle. Egzoz için de onu egzozu yaparken gösteririm. Şimdi şuradan sente çakısını araya sokuyoruz. Bunları muhtemelen gevşek oluyor. Ben ilk açtığımda biraz gevşekti. Bunları arkadaşlar tatlı sıkı yapıyoruz ikisinde. İki tane var burada. Şöyle oynattığınızda 0,5'lik sente çakısının yamulmaması gerekiyor geçerken. Ucundan tuttuğunuzda bakın şöyle ucundan tutuyorum.
Şuradan. Şuradan tuttuğunuzda şöyle itlediğinizde girip çıkması gerekiyor normal. Tatlı sıkı. Ondan sonra egzoz tarafına geçiyorsunuz. İki tane de burada var. Bunlar biraz arada kalıyor ama öyle ya da böyle yapılıyor işte. Şöyle onu da göstereyim. Onun sente çakısının numarası gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Bakın bu da şöyle 0,10. Evet arkadaşlar, bu ikisini tatlı sıkı şekilde ayarladığınızda motorunuzun subap ayarı bitmiş oluyor. Ayrıca şöyle söyleyeyim. Bu çizgilerin hepsini bir araya denk getirmek için bayağı bir uğraştım. Onu da şöyle söyleyeyim. Şimdi buradan çevirdiğinizde bu bir noktadan sonra atlıyor. Yani motorun kompresörüyle beraber bu noktaları yakalayamıyorsunuz. O yüzden şöyle şuradan alyanı sokuyorsunuz. Eksantrik dişlisinin milinden alyanı sokarak ayarlıyorsunuz. Yani hassas ayar bu. O şu alttaki çizgiyi tam eşitliyorsunuz. Zaten bu çizgi eşitlendiği zaman şöyle söyleyeyim. Bir de bu işin bir püf noktası daha var. Motor şimdi bunu çevirdiğinizde iki kere piston üst ölü noktaya ulaşıyor. Bir emme zamanı bitip patlatmaya geçtiği zaman üst noktada oluyor. Bir de egzoz gazını boşalttığı zaman, yani emmeden önce üst noktada oluyor. Sizin ayara getireceğiniz yer şu emme sivobunun bıraktığı zaman, yani emme sivobu kapanacak, egzoz sivobu da kapalı şekilde kalacak tam o noktada. Yani patlatma noktasında yapmanız gerekiyor ayarı. Ben bunu böyle yaptım daha önce. Şöyle söyleyeyim, aklımda bir soru işareti kalmıştı. O yüzden tekrar yapmak istedim. Yani motorun top speedini bile etkiliyor yani. Yani benim motor 129 yapıyordu top speed. Şu an 132 yapıyor. Bilmiyorum onun etkisi var mıdır ama olay bu. Herkese kolay gelsin.